Arkadaşlar bugün Zemin Lava oynuyoruz. Kardeşim de var. Buralarda bir yerde. Aa, Okut. Disconnect. Lan. Tamam arkadaşlar.
Allah.
Heh. Kapat. Kardeşimin adını da göstereyim. Bakın. Okut. Bu. Ona da istek atmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne. Abi ben öldüm.
Ne, öldün mü?
Evet.
Aa, bazıları orada arkadaşlar. Koşuyorlar.
Adamlar isteğimi kabul ettiler. İki kişi isteğimi kabul etti. Bu adam da kabul etti. Ya herkes kabul etti.
Edebilir. Ama bu kafamda zıpladığı için bir şeyler oluyor. Ya kafamdan çıkar mısınız?
Ya.
Burada kızlar var. Ben uzaklaşıyorum buradan. Ne? Allah Allah.
Çarpma. Çarp.
Arkadaşlar çark da var.
İki.
Bir kişi hayatta kaldı.
Otuz altı saniye bekliyorum.
Ya bir gidin la. Allah Allah, ne bir sizi kafamıza çıkmaya meraklı mısınız ya arkadaşlar?
Adam boya var orada. Bir boyayı alsa.
Bunlara ne kafamıza çıkmaya meraklıymış.
Oğlum neden alsın?
Buraya çıktı. Koşun lan. Kaçalım.
Elmas var valla.
Oğlum oradan gitme. Elması ben alacağım.
Mahkemede bana şahitlik yaparsınız diye düşünüyorum.
Ben ben aldım, ben aldım.
Aldılar.
Ben aldım.
Ya abi.
<laughs> Sağ.
Abla oraya gidecek. Ben şuraya çıkayım. Şuraya çıkamıyorum ya.
Ben senin kafandan
Abi oraya çıkamıyor.
Berat, kurtulmalıyım ben. Arkadaşlar ben kurtulacağım. Bakın.
Abi oraya gidecek. Bak. Aşağı inme.
Hadi arkadaşlar.
Oraya gidecek zaten.
Olamaz.
Gidecek oraya.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmeyeceğim.
Abi hayır oraya gitme.
Heh. Olamaz. Yardım edin. Hayır. Heh. Son anda çıktım. Aa, ne oluyor lan?
Sen bu saatten sonra
Hello.
Beni
mahkeme koridorlarında görürsün.
altmış yedi lira var.
Aa!
Ben buraya ve
İlk defa.
Merak etme.
ben
Ay, iki kere hayatta kalmışım ben.
Roblox.
Berat yanına geldim. Dur dur. Gel. Gel gel dur. Nereye gidiyorsun? <laughs> Şuralarda.
Roblox. Ama
Şurada elmas var.
lava dokunma.
Daha fazla uzatma.
Ben ben alacağım.
Biliyordum siz de sustunuz.
Ben alacağım. Ben alacağım. Ya tırmanamıyor amına. Boş neyse. Ya ne oluyor ama?
Ama abi senin karakteri
Hayır. Benim karakter tırmanmıyor.
senin karakteri or, öyle olduğu için tırmanamıyorum. Ben tırmanabiliyorum.
Az kalsın küfür edecektim. Yarısını söylettim, bir şey olur mu? Ya şu kapıyı örtün lan. Ha, kap tamam kapıyı örttüm. Şimdi. Eh,
Gelin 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 gelin.
ne yapıyor lan şu kız? Şimdi ne yapıyorlar? İzleyelim.
Herkes öldü.
Hayır, herkes ölmedi. Bak şurada birisi var. Şurada birisi var.
Ha iki kişi kurtuldu.
Şurada. Hayır, üç kişi.
Abi beni ittirdiniz ya.
Bak. Şu var. Lan şu var. Şu var. Sil. Heh. Bir de oradaki var.
Aa, kafamı
Aa, yine burası çıktı.
şuradan tırmandım.
Berat nereden?
Fatih'ciğim, arabanı gönderdiğine göre uzun zamandır birliktesiniz herhalde.
Ölüyorum.
Orada da elmas var lan. Aa ben öleceğim bu.
Olamaz. Ol, ölüyorum. Öldüm.
Ben burada bir kere ölmüş. Ölmemiştim ya, şimdi öldüm.
Neyse.
Aha parkur var şurada. Şu parkuru bitir.
Haha, Berat ölmüş. Ölmüş. Noob Berat. Noob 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 Berat. Arkadaşlar şey noob Berat nerede? Berat Berat Noob'u.
Yok ya ama ben dünyanın en zor parkurunu bitirdim.
Berat Noob'u. Berat Noob'u. Aa,
Bitirdim parkuru. Ya bu oyun geçmiş.
değişmemiş aynı.
Geçmiş bu oyun. Biraz. Gördüm. Geçmiş.
Hmm.
Portal var orada.
Arkadaşlar oyun değişmiş mi? Yorumlara yazın.
Gidin. Şu sonuna git.
Çık hadi.
Parkurun
Siz pa Aa, parkur değişmiş. Arkadaşlar parkur değişmiş. Bak. Arkadaşlar.
oyun geçmiş.
Şurası yok mesela.
Geçmiş bu.
Elmas var mı?
Vallahi billahi.
Var.
Bir kere de ben alayım şu elması ya.
Hı?
Aa, vallahi elmas almışlar.
Almışlar ya.
Ya of.
Elmas alamadım şurada.
Çıldırmak üzere de. Hayır ben böyle görüyorum. Çok sinirlendim.
Ya oğlum ya şu kule.
Ya ne yapıyor? Şu beyazlı adam benim baş düşmanım artık.
Abi kulelere niye tırmanmadı? Orada zaten altın var.
Hayır ben ölüyorum. Şaka.
Şurada altın var ya. Sen ne diyorsun orada? Altın var.
Vallahi sizi döveceğim.
Orada da altın var. Yaptın şimdi.
<laughs>
Her şeyi bozdun işte.
Berat atlıyorum. Atlıyorum. A- atladım. İllose yazdı. Video.
Ben şey... Aa, adamlar kaldı üstüne çıktı.
Tamam.
Ben de senin
<laughs> Güzeldi. Ne de?
o çıkmak istiyor. Koy.
Nasıl yazdı birisi? <laughs>
Oh.
Video yazınca birisi nasıl yazdı? Şu mobizen orada mı lan? He.
Tamam, elmas yok.
Olamaz.
Gelin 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 gelin. Tırman şuraya. Ama çarptım.
Olamaz. Ben ölüyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ben ölüyorum. Ya öldüm.
Başından benim haberim olsaydı işler bu raddeye gelmezdi.
O zaman videonun sonuna gelelim. Yok, yok gelmeyek. Takas Burak video musun?
Bana bak, benim içimdeki cadıyı çıkarma.
Nerede?
Ha, bu çıkmamış hali yani.
Evet. Da.
Okey.
Evet. <laughs>
Öldüm la.
Sizi başka ne sırlarınız var ha? Sizin başka ne sırlarınız var?
Kanal adı ne? He.
Çark çeviriyorum.
Tamam.
Çark çeviriyorum.
Oyuncu Burak yazdım. Şimdi arkadaşlar. Bu Burak.
Kapan çıktı.
Oyuncu Burak. Tamam. Lan bu ne? Yere kapan koyuyorlar.
Ben doydum.
Berat koyma.
Nereden geldiniz de girdiniz hayatımıza? Ailecek
Yavaş.
Tamam arkadaşlar burasını da geçelim, videoyu bitireyim ben.
Abi yavaşlıyor.
biricik kızımızı
Zaten bu sefer geçeceğim eminim. Eminim.
çıkardınız.
Geçeceğim. Hayır.
Ya orada elmas vardı.
Laflarına dikkat et yoksa ben de
Ben tırmanıyorum. Olamaz. Ölüyorum arkadaşlar. Ya tırmanın. Ya tırmanırsınız ha.
Ne diyecekse desin, bir dakika.
Ölüyoruz ölüyoruz.
Tırmanıyor buraya.
Vallahi ölüyorum. Ölüyorum.
La tırmanamıyor ki.
Evet adamlar. Adamlar ne yapıyor arkadaşlar?
Tırmandım ben.
Ben tırmanamadım, burada kaldım.
Ben senin gibileri çok iyi bilirim.
Hayır, ölüyoruz.
Komandoyorum. Abi adamlar komandoyorum. Düşecekler.
Aa düşüyor.
Adam düşecek.
Birisi düştü.
Sen benim sayemde bu evde duruyorsun, farkında bile değilsin.
Ah.
Adam düşüyor.
Berat ölüyorum ben. Allahu Ekber. Hayır ölüyorum, öldüm. Ne itiyorsun yondan? <laughs> Berat sana birisi dedi ki ne itiyorsun lan? Aa. Yere iki muz koydu lan.
Ya abi çıkmak istiyorum.
Allah muz koymuş lan. Ulan uçtu uzaya. Dur dur çok eğlenceli Berat.
Bu bir lira değil mi? Abi bu.
Videonun sonuna gelelim.
Bu bir lira.
Dur burası da noob yeriymiş.
Elmas var.
Berat siz noob olduğunuz için geçemeyeceksiniz.
Elmas var. Abi al al. Gel. Elmas var valla.
Ben ben almaya gidiyorum arkadaşlar.
Ya.
Hile yaptı birisi.
Evet tutun.
Olamaz. Birisi hile yaparak geçti arkadaşlar. Olamaz, ben ölüyorum. Ölüyorum. Olamaz. Olamaz.
Gel. Gel. Gel.
Geçtim. Videonun sonuna gelin.
Gel.
Lan birisi küfür etti. Tamam arkadaşlar videonun sonuna gelin. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.